Halil,
Ne oldu?
bir sorunumuz var burada. Arkadaşı veriyorum. Kendi anlatsın.
Alo.
Hayırdır birader? Problem varmış galiba.
Var. Paramızı bekliyoruz hala.
Paran hazır birader. Başlasınlar ameliyata. Bitene kadar elinde olur para.
Yemezler. Para yoksa ameliyat da yok.
Para mı istiyor?
Almadan sokmuyor kadını ameliyata.
Uzatma, hallet.
Öyle olsun. Caminin oradaki durakların oraya gel. Ben de çıkıyorum.
Tamam.
Bin. İki tane iş yaptın diye bitin mi kanlandı?
Böyle mi konuştuk seninle?
Her seferinde nasıl konuştuysak öyle konuştuk. Ödemedik mi paranı?
Ödüyorsun ama ne zaman? Sürüm sürüm süründürdükten sonra.
Ne yapacaktık?
Lan siz dünyaları götürüyorsunuz. Bana verdiğiniz 3 kuruş para. Onu da alana kadar anamdan emdiğim süt ağzımdan burnumdan geliyor.
Bak bakalım şimdi ne geliyor ağzından burnundan. Tenha bir yere çek.
Öteki iş?
Toz işi. O tamam Cemil abi. Dağıtım için verdik adamlara.
Sen ne yaptın Halil?
Oğuz'u mu diyorsun abi?
Ne dün gece o para isteyen işte.
O temize havale abi.
Karısı?
Onun da ameliyatı başarılı geçti.
Ameliyat masasında kaldı diyorsun.
Aynen abi.
İyi iyi. Ayağımıza dolanmasınlar da.
İsteseler de dolanamazlar artık. Sen bu malı alabiliyorsan bugün bana dua edeceksin.
Biliyorum Halil abi. Allah senden razı olsun.
Patrona kalsa seni çoktan balıklara yem etmişti.
Aman diyeyim abi. Beni bilirsiniz. Yanlışım oldu mu hiç bugüne kadar?
Serkan, ne diyor bu Nizam?
Senden yüz buldu, salak salak konuşuyor işte.
Şaka mısın lan sen? Kaç kere topladık? Bir haftan var Nizam. Bir hafta sonra bugün bu saatte bugün aldığın bu malın parasını üstüne de geçen partiden kalanı getireceksin.
Getireceğim abi. Söz getireceğim.
İstersen getirme. Sezai, bir daha gelip çökmeye çalışan olursa senin dükkana bir telefon çakıyorsun Halil abine. Anında da anlıyorum. Hesabını görüyorum. Anladın mı koçum?
Sağ ol Halil abi.
Ama sonra beni dükkana ortak ediyorsun.
Küçük ortak lan korkma. Dükkanı almayacağım elinden. %20'ye fitim.
Aman abi.
Amanı var mı lan? Kızılay mıyız burada?
Burası mı?
Burası abi. Halil Taş'tan var mı aranızda?
Polis! Çıkarın kimlikleri.
Polis! Halil Taş'tan burada mı? Halil Taş'tan. Lan! Kaçma lan, gel buraya!
Hop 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 hop!
Dur! Dur! Her durumda alırım ben seni. Edebinle teslim ol.
Kalk lan kalk kalk kalk!
En az 250-300 gramdır bu. Bu mu lan derdin? Bu mu derdin hayvan herif? Bende daha ne dertler var bir bilsen. Göstereceğim merkezde. Hadi bin, bin, bin.
Şşt, sok kafanı.
Halil! Bak çok zorluyorsun beni.
50 küsür saattir uykusuzum ben. Normalde şeker gibiyim. Ama senin şansına uykusuzken çok sinirli olurum. Yetmezmiş gibi bir de peşinden koştum lan sokak sokak. Edepsiz! O yüzden efendi ol, adam gibi cevap ver bana.
Ne bildiysem söyledim.
Oyalama lan beni. Oğuz Güngör'ü öldüren silah nerede?
Öyle birini tanımıyorum ben.
Onu mu sordum lan ben? Silah nerede?
Bilmiyorum.
Of. Ziya Taştan nerede?
Diyarbakır'da.
Doğru söylüyor amirim. Diyarbakır Emniyeti teyit etti. Adam uzun zamandır Diyarbakır dışına çıkmamış.
Kendi çıkmamış ama silahı çıkmış belli ki.
Üstünde bulduğumuz toz peki? Kiloyla taşsaydın lan hayvan. Bu kadar mı yüzsüz olunur lan?
Müsaade var mı?
Ne varmış onun elinde?
Ben de bilmiyorum. Hastaneyi araştırıyordu en son.
Cemil Aslan kim?
Ben tanımıyorum öyle birini.
Nasıl tanımıyorsun? Emniyetteki her dosyada beraber geçiyor adınız. Beşik kertmesi gibisiniz maşallah. Ne demek tanımıyorum?
Bilmiyorum.
Heh.
Haldun'un sahibi olduğu hastaneyi de bilmiyorsundur şimdi sen.
Biliyor biliyor. Hem de köpek gibi biliyor.
Bence de.
Aferin Muzo, aferin.
Cemil de hastaneye ortak. Sen dayak işlerini mi yapıyorsun? O malı götürüyor, sen de artanları mı yalıyorsun? Ha Halil?